Kaçma kovalama senin gibisini
Çok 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 gördüm, affedemem hayır.
çok gördüm.
Kaçma kovalamam senin gibisini çok.
Ondan sonra atlıyor ya.
Hadi yapak.
Asker.
X
Sigaraları çekiyoruz. Bir, iki, üç, çek.
Evet bölük çek. Bırak.
Bırak. Çek. Bırak. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber neydi la bu oyunun ismi? R V Yet mi?
Karavan oyunu, karavan.
Karavan oyunu. Karavan oyundayız gençler bugün.
Vay canına.
Yanımızda Görkem Bey var. Namı değer Zaher.
Aynen öyle. Buyurun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Çılgın zaten Yiğit, bildiğiniz gibi.
Aynen öyle.
Hexet'imiz, Mert'imiz, canımız, ciğerimiz. Abi biz manyak bir şey yapacağız ya bugün. Ne yapacağız bilmiyorum. İlk defa oynuyoruz ama.
Yapma ya.
Abi sigaraları atalım bir ya. Atın abi sigaraları. Atın atın.
Zararlı, zararlı.
Zararlı. Gençler lütfen. Lütfen. Canınızı yerim. E karavanımızın içinde ne var peki gençler?
Karavanda yemek memek var mı ya? Et yok mu? Boşuna mı geldik biz buraya?
Valla power drill var.
Dur o ne oğlum? <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum? Bak tuvaleti
beni, beni bırak.
Abi tuvalette kim var?
Abi
durun abicim dur. Bir dakika.
Beni bırak, beni bırak, Beni bırak.
dur.
Beyler tamam.
Beni bırak, seni polise veririm. Beni bırak. Beni, beni bırak. Beni...
Abicim beni bir bırak.
Ben... Beni gönderdi, ben, ben adada mahsur kaldım şu an. Ş şapka buldum lan.
Şapka mı buldun?
Şapka buldum. Şapka varsa kimindir? Şapka varsa benim. Artık benim. Bir de gözlük varmış. Gözlük de taktım. İyi ki beni buraya atmışsın Baran.
Tamam beyler hadi.
Teşekkürler.
Binin arabaya, yolcu kalmasın hadi.
Geliyorum geliyorum.
Hadi geç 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 geç.
Abim Ulus'tan geçer mi?
geçer, geçer.
Geçiyor abi, Geçiyor. Gel.
Oğlum Ne yapıyor lan bu?
Geldim.
Diğer arkadaş nerede? Lan abi nerede?
Gidiyor muyuz gençler? Ben buradayım.
Gidiyoruz abi.
Geldik, geldik. Baran Ya adam.
Kapıyı kapattım abi hadi.
Ne yapıyorsun?
Haydi.
Abi şuradan bir şarkı açalım ya. Teybimiz çalışmıyor mu?
Bir şey. Aa şey vardı. Te
Arabada sigara içme. Arabada sigara içme.
Pardon.
Ha? Sakın sigara içme.
Yo, gelişimin şerefine bir sigara yakalım değil mi?
Dur yakma!
Pardon.
İçme, içme, içme.
Pardon.
Kaset bende değil ya. Tamam oturun arkadaşlar.
Vardı,
Muavin kim beyler? Muavinimiz otursun.
Muavin benim. Evet sayın yolcularımız.
Seferoğlu Turizm'e hoş geldiniz. Herkese huzurlu ve sakin bir yolculuk diliyoruz.
Karşıda bir şey var. Taş gibi böyle domino taşları gibi. Sanki
Evet evet. Görüldü.
Buraya mı gideceğiz acaba?
Sür kaptan gidelim.
Sür kaptan gidelim.
İçine çek. O oksijen içiyor onu.
Bu nasıl bir hizmet ya? Ne bir kek var, ne bir çay var, ne bir kahve var.
Harbi ya.
Hiçbir şey yok.
Nerede kek çay?
Kuruduk burada ya. Muavin.
Evet sayın yolcularımız, beş dakika sigara molası vereceğiz.
Olur.
Camları açalım da nefes alsın.
Bu yol kapalı, bu taşları elimizle mi sökeceğiz?
Zararlı. Gençler lütfen. Lütfen. Canınızı yerim. Fazla uzaklaşmayın lütfen. Otobüsü kaçırmayalım sonra.
Beyler ben bir yol buldum ama.
Kaptan nerede kaptan? Kaptan nerede?
Buradayım.
Aman kaptan.
Mumdan çıkmış yangın. Sahip çıkalım dedeye.
Durun.
Caram olasında.
Kaptanım sanki burada yol var.
Buradan gideceğiz.
Bir yol var.
Buradan gideceğiz
Abi.
Tahta var. Tahta var.
Buradan geçer miyiz?
Geçeriz kaptanım.
Şu yolu bir düzeltelim istiyorsanız.
Da o tahtaları bak.
Tahtaları düzeltelim.
Düzeltin abi.
Böyle iyi midir kaptanım? Bakayım.
Araba geçecek şekilde yaparsak.
Burada tahta var mı?
Kanki bunu nasıl düz koyacağız ki?
Ha, var. Nasıl koyacağız?
Bırakıyorsun düz getireceğiz işte.
Aha.
Sanırım oldu gibi ya.
Bence böyle güzel olur.
Oldu gibi ya. Geçeriz buradan abi.
Oldu oldu oldu.
Oldu oldu geçeriz hadi.
Biz buradan biz buradan çıkamayız bence
Deneyelim.
Ha, hadi binen binsin herkes.
bak.
Sigaraları atın abi. Arabada sigara içilmez.
Sigaraları atın abi bu arada.
Pardon pardon attık sigara.
Atın abi sigaraları. Geç geç geç.
Buradan geçmez bu, geçmez.
Şey ya bir yolcumuz eksik.
Geçer.
Mavi.
Kapıyı kapatın kapıyı.
Gel gel. Ben sana gel gel yapacağım.
Kapıyı kapatın.
Kaptan ben sana gel
Tamam.
Kapıyı kapatacağım ben.
gel yapacağım. Gel.
Kapıyı kapatacağım.
Tamam geliyorum hemen.
Kapıyı kapattım hadi.
Kapıyı kapat, ben sana gel gel yapacağım.
Ağzında da sigara var ya.
Alayım.
Bak çekiyor bir de, bak bak bak.
Gel abim. Gel abim.
Geleyim mi?
<laughs>
Gel gel gel. Dümdüz girme, tahtaların üstünden gir.
Dur aman aman aman.
Tahtaların üstünden git.
Sollu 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 sollu.
Yapıştır, yapıştır he.
Camları bir kapatalım.
Yapıştır. Gazı kesme, gazı kesme, gazı kesme. Helal olsun kaptanıma be.
Abi şu an gayet iyiyiz. Helal lan kaptan sana.
Abi a, kapıyı açtım, gel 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 gel.
Helal lan sana.
Ne bakın lan gevşek?
Helal lan
Sigara
Sigarayı aldım.
sana.
atar mısın?
Aldım, sigara kaldı. Dur.
Sigara
Sigara kaldı.
<laughs> Baba vitesi boşalıyor.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya.
Tamam.
<laughs>
O iş bizde, rahat olun ya.
Piston aşağı.
Aşağı mı?
Piston aşağı.
Abi gidiyoruz bakalım, hadi hayırlısı.
Bana bak bana bak.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
<laughs>
Dik bir alamete.
Gözlükler yakışmış.
<laughs> Birbirlerine
Alamete.
<laughs>
bakıyorlar.
Eyvallah.
Gözlükler yakışmış ya. Şapka güzelmiş. Nereden aldın?
Ee buradan nereden geçeceğiz?
Değil mi?
Seni öldürürüm.
Ciddi mi?
Seni öldürürüm.
Aman iyiydim aman.
Tabanca var, seni öldürürüm.
Aman kaza yapmadan, kimse görmeden. Ne oluyor lan orada?
Onu boşa harcama. Onu boşa harcama.
O ne oğlum?
Matkap var elimde, vururum seni.
Aman aman.
Biri matkap çalıştırdı.
Bize kek dağıt, bize kek dağıt, vururum seni.
Durun ben hemen keki, keki bulayım bir.
Bize kek dağıt, çabuk, çabuk.
Sanki şurada bir bira var ya. Ben
Bira da olur, daha iyi olur.
Şurada bir şurada bir sıçayım ben.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Camı açsana ya. Ha. Biraz
Aç aç camı. Püfür püfür gidelim.
La oğlum sigara dumanı buraya geliyor lan, tuvalete geliyor. Oo oğlum tuvalette de sigara içmezsin ya.
Yalıtım iyi değil onun. Yalıtım yapamam ben.
Zararlı. Gençler lütfen.
Zararlı böyle.
Lütfen. Canınızı yerim.
O asıl tuvalette sigara içme. Sen orayı bilmiyorsun.
Oo.
Bir bira kapayım.
Oğlum kapıyı açmayın. Tuvaletin kapısını açmayın sakın ha.
Tamam.
Açmayın.
Hayırlı akşamlar.
Açma dedim. La.
Ücreti mukabilinde bir daha sigara rica edebilir miyim?
Şu, buyurun.
Eyvallah, hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere, sağ olun. Yeter abi, bu kadar sıçtığımız yeter.
Adam muavin iki saat tuvalette ya. Kek dağıtmamak için yaptığı triplere bak ya.
Ya kekimiz kalmamış maalesef.
Ha pardon.
Buyur abim, cansın abim. Buyur kral abim, buyur.
Nasıl kaldı? Bira yok mu bira?
O sigara, o ağzındaki sigara ne?
Don't smoke kardeş.
Ağzındaki, o ağzındaki, o ağzındaki sigara.
Cam açık ama. Pardon.
Oğlum tutamıyorum ki seni.
Tutamıyorsun, oturuyorum şimdi.
Ben camdan çıkıyorum. <laughs> Metal ve ne var başka?
Oğlum ben de bir baksaydım ya.
Taktım. Abi bir şey yok, takıyorsun.
Kahve. Kahve içelim. Okey.
Sen İngilizce de biliyorsun, yabancı dil.
Lan.
Beni be, beni bırak. Beni
Lan yirmi gidiyorum.
bırak. Beni bırak, seni polise veririm.
<laughs>
Beni atıp tutuyor bu adam ya.
Buradan nereye ilerleyeceğiz?
Abi gidiyoruz artık.
Şuradan ineceğiz. Tamam. Ben anladım.
Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Ben niye sinek gibi cama yapıştım ya? Bas gidelim kaptan.
O ne lan?
Aa adamı dışarı, içeriden yakaladım.
Dur. Dur, olmaz öyle, yapma.
Keseyim mi seni şimdi?
Yok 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 yok.
Tamam. Hadi gidelim.
Sen mi süreceksin muavin? Hadi sür.
Oğlum nasıl lan?
Kaptan yorulmuş.
At bire.
Kaptan yorulmuş.
Çalıştır. Önce çalıştır, çalıştır.
Neyle çalışıyor lan?
Kontağı çevir, kontağı.
Marşa bas. Kontağı çevir.
La oğlum dur, yapamadım lan.
<clears throat> R R. <clears throat> Kontağı çevir.
Tamam basıyorum. Basıyorum. Heh, şimdi oldu.
Kontağı.
Sonra Q bir attım.
At vitesi bire, at vitesi bire. Bas bas. W bas.
Oğlum. Heh.
Dur oturduğun yere.
Allah. Dur. Dur, kimse görmeden, kimse görmeden. Doğru mu gidiyorum?
Doğru doğru, soldan soldan.
Lan beni öldürüyorsunuz biliyorsun değil mi? Onlar ne yapıyorsa ben, beni öldürüyorsun şu an.
Canın mı gitti senin?
Evet.
Ben sana çekişte vurdum.
Aman aman. Düz çıkıyorum galiba. Çıkıyoruz.
Bağırtma motoru, bağırtma motoru, bağırtma, bağırtma.
İkiyi al, ikiyi al.
Motoru bağırtma, motoru bağırtma, motoru bağırtma.
Motora bağırma! Motora bağırma, ikiye al! İkiye al, ikiye al! Baba oğlum!
Oğlum iki.
Alma burada, alma burada.
İki ile çıkmaz lan.
Şöyle yavaş yavaş. Şöyle biraz genişini alalım da. Aman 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 dur.
Aman aman sakin sakin.
Şöyle sağlı.
Bir alamete.
Aman dur dur.
Gidiyoruz kıyamete.
Oo oo.
Dur R'yi alacağım bir
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Bak yeni.
dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Yeni yeni. Muavin ilk defa sürüyor. Şey yapmayın.
He.
Ya daha yeniyiz. Daha ehliyeti yeni aldık kaptandan, dur ya.
Pardon.
Ağaca çarpacaksın. Ağaca ağaca.
Yok öyle bir şey yok. Yok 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 öyle bir şey yok. Şöyle biraz genişini alalım. Göremiyorum ki önümü.
O köprüden geçecek.
Dikkatli diyor. Dikkat olun.
Köprü yıkılabilir her an.
Dikkatli.
Köprü yıkılır.
Aa.
Köprü yıkılır'a kaç oran veriyorsunuz?
Beyler bak. Biralar biralar yerde dolaşıyor beyler. Bunlar niye?
Onları toplayın. Onları toplayın lütfen.
Topla onları masaya koy.
Bir yere vurduk herhalde la.
Masanın üstüne koydum ben ben gel. Al
Ne oluyor lan?
Aa,
elini masanın üstüne.
Onun o ne oğlum, nerede lan?
ayı ya, ayı var, ayı var, ayı var, ayı var.
Nerede ayı var? Nerede ayı var?
Kapat, kapattım ben. Ben kendimi kapattım.
Kapatın.
Ne oluyor?
Abi vuruyor.
Ne oluyor?
Şu
Lan ne oldu lan?
Lan oğlum.
Oha oğlum.
karavanın çatısı çöktü.
Bu ne oğlum?
Karavanın çatısı çöktü.
Oğlum dur, doğru mu gidiyoruz?
Beyler beni alın, beni alın, beni alın, beni alın, beni alın.
Doğru mu gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Yukarıdan mı gideceğiz?
Bas gaza, bas gaza.
Oğlum karavan parçalanıyor, haberiniz olsun.
Beni alın, beni alın.
Gel lan gel gel. Oğlum öldürün lan şunu.
Lan nasıl öldürek?
Oğlum gidiyoruz ha.
Lan karavan parçalan parçalanıyor.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Kaç kaç kaç.
Lan beni beni, beni al, beni.
Ölmüyor.
Bu karavan nasıl öldü? Karavan diyorum. Ayı nasıl öldü ben?
Lan biri düşmüş.
Nerede lan o?
Ben de düştüm. Ben de düştüm. Daha burada. Ayı saldırıyor. Ayı saldırıyor.
La oğlum. Oğlum gibi. Kaç lan. La oğlum beni almadın.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Beni almadın lan, beni almadın. Beni, beni almadın lan.
Bizi almadı. Bizi almadı.
Hadi bak yetersin, hadi, hadi.
Binin, binin.
Bekle dur.
Zıplayamıyorum.
La binemiyoruz ki.
Atlayamıyorum.
He otur şuraya ya.
Ben dur ben binemedim. Ben binemiyorum.
Oh. Oğlum ne yaşıyoruz lan biz?
Ben binemiyorum. Kaptan bizim üstümüz açık bu arada. Yukarı bak bir.
Yiğit. Yiğit burada nasıl geçeceksin?
Sunrooflu oğlum bu, sunrooflu.
Sunroof, sunroof.
Geçeriz.
Aman aman. Daha hala geliyor mu la?
Ayı sesi var.
Daha hala geliyor mu la?
Ayı geliyor.
Oğlum koltuk dönüyormuş lan.
Oo teknoloji. Teknoloji.
<laughs>
E nerede bu ayı?
Ee ayı gitti mi?
Sesi geliyor, kendi yok.
He, burayı düzeltebiliyoruz lan.
Şey diyeceğim, biz o biz o parçaları geri alacaktık büyük ihtimalle.
He.
Ben aldım, ben aldım.
Yok yok kanki, düzeltiyorum şu an ben.
Ben aldım, tamir
Düzeltiyorsunuz mu?
Beyler
Düzeltin.
edebiliyorum.
beni beni ayıya yemedi, senin o kafanı koparacağım.
Ya ayı orada la.
Bir şey, bir şey saldırıyor bana.
Oğlum ne oluyor lan?
Bana vuruyorsun, bana vuruyorsun. Canım gidiyor.
He, ayı orada la, ayı orada la.
<laughs> Niye öyle baktın abi?
İçme oğlum şu araçta sigara.
İçmeyin, içmeyin o
Ya bir şey yok,
Sigara molasına çıktım
sigarayı.
ölüyorduk az önce ya.
ya.
Ölüyorduk az önce,
O sigarayı içmeyin.
Sigara molasına çıktım.
adam içme diyor ya.
Oğlum aracın
Tamir edin şu karavanı, tamir.
Ben sigara molası.
şey tavanını almamışsınız lan.
O zaman lan lan araba gidiyor, araba gidiyor.
Oğlum harbi lan dur dur dur. <laughs>
El freni çek, el freni çek. Şuradan aşağı.
El freni değil o.
Beyler biz aşağı gelin, burada bir yol var.
Bir dakika dur geleceğim bir
Çok
Aşağıya
dakika.
tehlikeli bir yol ama.
arıya yem arıya yem oluyorduk az kalsın.
Çayımda bir çayımı yudumlayayım da.
Götürüyordu bizi.
Bir şey buldum.
Buradan nasıl geçeceğiz bu arada?
Oğlum arabanın tepesini almamız lazım ha. Karşıdan.
Parçaları toplamamız lazım.
Oğlum bana bir şey
İmkanı yok. İmkan.
Lan ne oldu sen?
oldu, bana bir şey oldu. Bana bir şey oldu.
Abi abi sana ne olmuş?
Oldu bu tamam.
Abi.
Mantar yedim, mantar yedim bir tane. Bir şey oldu bana.
Dur dur dur. Tamam ben seni revivledim.
Abi sana ne olmuş?
Tamam canlandırdım
Hadi
Oğlum
Allah razı
seni.
gidelim.
aracın tavanı nerede? Karşıda mı kaldı lan?
Karşıdan aldı. Ayının orada.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum valla.
Geliyoruz arkandan.
Gelin abi gelin.
Fırlat beni.
Minareden at beni, yukarı zıpla tut beni.
Biri bana vuruyor bak. Bir şey bana vuruyor.
Kim vuruyor?
Kim götümü elledi benim?
Bura nereye gidiyor?
Nerede lan o ayı? Oğlum bu aracın tavanı nerede, aracın tavanı?
Oo, bura bir yere gidiyor. Aracın tavanını tamir etmek.
Biz nerede kaza yaptık? Bak burada bir şey düşmüş.
Burada bir şey bak, biramız düşmüş ya.
Oğlum birayı... Ne birası oğlum?
Biralarım döküldü,
Matkap lan o.
Matkap mı pardon.
toplayamadım.
Bira diyor. Ne içtin oğlum?
<laughs> Beyler bu ayı bizi bulmasın tekrar ha. Ne dediniz o işe?
Bak arabamız yok, bu sefer kaçamayız ha.
Yok yok. Oğlum bu aracın tavanı nerede? Size sorarım.
Tavan yok. Tavan şurada bir yerde düşmüş tavan. Burada bir yerde düştü. Nereye düştü ama?
Aracı tamir etmek için tavana ihtiyacımız yok ki, direkt tamir edebiliyoruz şekilde.
Hayır kanki kırmızı
Aracı tamir et.
Ah ah!
gözüküyor. Ne oldu? Ne oldu lan?
Dikenler vuruyormuş lan. Dikenlere değil değmeyin ha. Elleşmeyin onlara.
Kanki bu aracın tavanı yok ya.
Çok gerçekçi oyun. Oyun çok gerçekçi.
Dur lan buradan düşmeyek mi? Oğlum dur dur alırız. Şuraya dikkat edin lan.
Ulan ilerleyince tavan silindi mi acaba? Hemen durup almamız mı lazım?
Olabilir. Olabilir.
Sanmıyorum abi, biz nerede kaza yaptık?
Beni bırak.
Burada yaptık.
Beni bırak.
Beni bırak.
Oğlum aşağıdaki köy var lan herhalde.
Abi köy var da.
Oğlum aracı almamız lazım. Dur aracı kaybetmek. La sigarayı söndür.
Abi dışarıdayız abi.
İçmeyin oğlum. İçmeyin, zararlı. Bu ne yapar la? Bu ne yaşar la? La ne yaşar la?
Ben astral seyahat ediyorum,
Onun kafayı.
<laughs>
kusura bakma.
Lan! Ah!
Ne oldu?
Aha düştü enayi. Enayi düştü.
Yapma. Nereye düştün lan?
Düştü. Delikten aşağı düştü.
Aşağı düştüm abi.
Öldün mü?
Gidiyorum abi. Öldüm abi. Aşağıdayım.
Kaldırabiliyor muyuz seni?
Evet. Kemiğim kırıldı abi.
O arada mı düştü? Oğlum oraya dikkat edin dedim size
Aradan
Eee.
ya. Oraya dikkat edin dedim.
Ben buradan iniyorum şu an yavaş yavaş.
Kemiği kırdım abi.
Baba neredesin baba?
Ben iniyorum dur.
Bacağı kırdık. Bir tane bacağım da kırıldı.
Karavanı alıp geliyor.
Sigarayı hala içebiliyorum ama.
Tamam kanki sen gel. Ama biz oradan gideceğiz herhalde ya.
Bacağını kıracak.
Oradan aşağı ineceğiz kanki. Senin olduğun yerden aşağı ineceğiz büyük ihtimalle Yiğit.
Ee, aldım ben bunu.
Evet de siz çok geride kaldınız.
Aynen gel gel.
Geleyim alayım sizi.
Bacaklar kırık bacak.
Aa kaldırdım.
Geliyoruz geliyoruz.
Fark ettin mi? Çıkamıyoruz buradan yukarı.
Tamam geldik abi.
Burada nasıl çıkacağız?
Gençler çok değişik bir oyundayız ya. Vallahi anlamadık ama
Ben düştüm.
Abi bizi almayı düşünüyorsunuz mu?
anlayacağız, anlayacağız. Değil mi ekip?
Bacak.
Değil mi?
Ekip bu oyunu çözeceğiz değil mi?
Halledeceğiz.
Çözeceğiz çözeceğiz bizde bu oyun.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Heh.
Allah razı olsun.
Abi nereden gidiyoruz? Şuradan gidiyoruz sanırım ya.
Atma beni yukarı. Niye atıyorsun gebeş kaplumbağa?
Yiğit bekle bekle. Oğlum acaba karavanın tavanını e, matkapla mı tamir edeceğiz ki ya?
Beyler bizi alma. Aa şuradan çıkabiliyoruz da gel. Gel gel.
Çekiçle çekiçle.
Kanki çekiçle denedim olmuyor.
Bende çıkıyordu ya. Sende nasıl çıkmıyor?
Kanki gelme gelme hiç gelme.
Geldim artık.
Oğlum binemeyiz oradan, düşeriz.
Abi bizi almanız lazım.
Çekil çekil.
Oğlum bunlar buradan gidiyor.
Çıkayım şuraya.
Ee biz nasıl çıkacağız? Mert bir gel bakayım şuraya.
Sür kaptan gidelim.
Bekle abi.
Binemedim ki.
Aa ben çıktım abi.
Bir el
Oğlum binemiyorum.
Nereden çıktın?
freni tutmuyor, el freni.
Dümdüz tırman abi gel şuradan tırman.
Tamam gel.
Kankim.
Nereden?
La gel.
Tırmanan. Dur oğlum bir dur la bir dur dur.
Bu taraftayım arkana arkana.
Gel gel yukarıda bin. Binemiyorsan gel.
Tamam bekle orada orada dur heh.
Gel. Lan Görkem abi buradayım burada.
Tamam.
Şşş.
Neredesin ya sen?
Şunları alak da bunlar.
Buradayım ben burada.
Bu arkandayım ar
Baksana olmuyor kanki.
Seni göremiyorum.
Allah seni ne yapma ya.
Ben seni göremiyorum.
Buradayım lan buradayım. Şaplığa koyacağım şimdi kafamı.
Abi aracın durması mı lazım ki tamir etmemiz için?
Ben göremiyorum. Ha burada mısın? Tamam.
Bir de onu deneyelim abi. Yo alakası yok.
Nerede?
Gel.
Beni bırak. Heh.
Al. Bu kadar lan.
Ana.
Allah razı olsun.
Ayı var, ayı var.
Oğlum.
Ayı mı?
Selamünaleyküm.
Lan nereye düştü oğlum?
Ay değil bizim elemanlar burada.
Çekiç bir yere düştü.
Arkanızdayım, arkanızdayım. Dur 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 dur.
Bu ne oğlum?
Beni bekle lan.
Çekici, çekici bir yere attık.
Sigarayı attım şu son.
Nereye attık bilmiyorum lan. Oğlum çekici ben bir yere attım. Nereye attım bilmiyorum lan. Dışarıya düşmüş olabilir mi?
Olabilir.
Bakayım ben.
Şöyle
Abi ben öldüm.
Allah.
güzel bir yer bulmam lazım.
Görkem abi. Bana bir iğne vur göte.
Sana ne oldu?
Oğlum. Çekiç nerede lan?
İğnem yok.
F de mi yok abi?
Bir de yerinde durmuyor.
Beni tut bari.
Yok yok, B olmuyor.
Gençler çekici kaybettik, haberiniz olsun.
Abi ben de öldüm merak etme.
Araç da takıldı bu arada.
Beni almadın, beni almadın.
Baştan mı yapsak oyunu, ne yapsak?
Araç çıkmıyor.
Abi yapma.
Yapmayın, yapmayın, öyle şeyler yapmayın.
Abi yapma.
Oğlum.
Atma şu izmaritini denize.
Abi yapma. Atma şu izmaritini denize.
Oğlum araç çıkmıyor araç. Sıkıştı burada.
Nereden çıkmıyor kanki?
Direkt. Beni bir bıraksana.
Dur ben bir oraya bir el atayım. Bir el atayım ben oraya. Şu an çalışıyor değil mi aracımız?
Oo bir şey buldum.
Çalışıyor.
Abi ben bir geri geri geliyorum.
At bire bas gaza.
Dur bir dakika, geri geri geleyim bir.
Gidemiyorsun, gidemiyor. Teker çukura düştü.
Tamam biri atalım abi.
Bu ne? Bir dakika bir dakika bir dakika dur bir şey buldum.
Yapma. Harbi yapma.
Ya bu aracı lan, bu aracı kaldırıyor herhalde la.
Değil mi? Bana da öyle geldi.
Şöyle bak. Şöyle bak, teker kaldı ya mesela burada şöyle.
Şöyle bir şey yapsak düzeliyor mu? Bir...
Bas bakayım o kırmızı düğmeye. Olmadı.
Abi hareket ediyor gibi de.
Oğlum böyle bir şey yok ya.
Beyler ben bacakları kırdım ya.
Dur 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 dur.
Arkanızda ağaçtayım.
Oğlum ne oluyor lan?
Zıplattım arabayı, düzeldi mi?
Araç takla atıyordu.
Araba gidiyor. Araba gidiyor. Araba gidiyor. Araba gidiyor.
Düzeldi mi?
Araba gidiyor.
Araba benim üzerime geliyor biliyorsunuz değil mi?
Tamam, düzeldi düzeldi.
Araba benim üzerime geliyor şu an.
<laughs> Bir baktım araba üzerime
Arabanın altında kalacağım.
Oğlum aklıma şey sahnesi geldi la.
geliverdi. Aman tanrım dedi.
Bir tane adam arabanın önünde namaz kılıyor ya.
Biliyorum abi. Biliyorum abi.
Aman tanrım dedim işte.
Yap.
Aman tanrım dedim.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ana!
Anı. Veya beni iyileştirseniz mi? Şu arabanın altında kaldım biliyor musun?
Neyin var kardeşim senin? Dur bir iğne vurayım ben sana. Nerede o iğne?
İt abi. Bak itme abi. Arabanın altına gireceğim ya.
Oğlum F tuşu revive diyor. Basılı tutuyorum seni. <laughs> Üstünden araba geçti.
Lan nerede bu?
Gel arabanın içinde, arabanın içinde.
Buradayım abi. Arabanın
Ben bastım gidiyorum.
Lan yapma yapma.
Oğlum baksanıza bir, insenize bir.
Bacaklarım kırık.
İnin bir, inin bir. Abi bak.
Ne oldu?
Aa, halat var.
Yiğit.
Aa, çek.
Bacağım kırık bacağım bana göster be.
Oğlum çekebiliyoruz lan.
Bana göster.
Bağlı. Bağlıyorsun bence, çekemiyorsun.
Abi atma atma.
Kanki ba- bağla bir.
Bacağım kırık.
Nereye bağlayalım mesela? Şu ağaca bağla. Nasıl bağlayacağız? Bağladım ben şu an. Tamam ee.
Beyler ne haber?
Ee,
Bacakları kırdık.
Restart atsak mı ya?
Bence atsak.
olabilir.
Şimdi
Oyunu iyice
Sen o kafanı koparacağım.
oyunu bir atayım mı restart?
öğrenelim.
Bir sıfırdan öğrenelim şu başlangıçtan.
Ben bunu at.